Kır çiçekleri için çok tatlı bir projem var bu sene. Geçen sene çok güzel oldu çiçeklerim. Artık toprağımız yavaş yavaş ektiğimiz tohumlara alışıyor. İşte e, bitkilerimizin tohumları bu bölgenin iklimine, bitki örtüsüne, toprağın yapısına alışıyor. Onun için şimdi yeni yerler hazırlıyorum. Çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti bu. Yavaş yavaş devam ediyorum. Birkaç gün sürecek ama bahara yetişecek. Ayaktayım şu an. Çiçeklerim bu sene boyuma geldiler. Çok güzeller. Zinniyalarım, kadifelerim. Önümüzdeki sene çok daha fazla olacaklar inşallah. Şimdi şöyle bir alan var burada. Çok yokuş. Kullanıma tamamen kapalı. Ben buraları iki üç yıldır, üç bahardır bitkilendiriyorum ve e, malçlıyorum. Artık yavaş yavaş toprağın yapısı daha uygun hale geldi. Normalde hiç e, iyi bir durumda değildi. Hep aşınmış, akmış çünkü. Hiç e, bakımda olmamış. Hep e, sıkıntı yaşayacak bir halde kalmış toprak. Böyle yavaş yavaş şimdi en yukarıdan aşağıya doğru burayı set yapacağım. İç, iki taraflı. Geçen sene böyle küçük setlere hem ağaçlarımızı diktik, hem de fidelerimizi, çiçeklerimizi diktik. Burada kadifelerim var. Orada zinniyalar var. Yine zinniyalar, kadifeler. Yan tarafına üç tane asma koymuştuk. Şimdi o araları da böyle set yapa yapa bu tarafa doğru getireceğim. Şuradan başladım. Bir süredir çalışıyorum orada. Bahar gelmeden burası bitmiş olacak. Yavaş yavaş oradan buraya doğru geleceğim. Çok mutlu oluyorum güzel bir şeyler ortaya çıktıkça. Hava bugün bulutlu. Yağmur geliyor. Yağmur gelmeden önce biraz daha çalışmak istedim. Bakalım.
Burada fark ettiyseniz derin bir kazı yapmıyorum. Bu orayı sürmekten, derin kazmaktan çok daha zor bir süreç. Dediğim gibi tam üç yıldır sürdürüyorum bu süreci. Burası tamamen çıplak bir topraktı. Üzerinde sadece kayalar vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Ve toprak yıkana yıkana o kadar akmıştı ki artık hiçbir şey tutmadığı için, daha önce de hor kullanıldığı için, sürüldüğü için tamamen artık kireçli, kirli, kullanılamaz, bitkiler tarafından kullanılamaz bir hale gelmişti. Üzerinde ayrık otu bile yoktu. Ayrık otlarını ben kendim başka <laughs> yerlerden aşıladım. Ve Yoncalarla, fiğlerle, çimen türleriyle, yabani otlarla burayı üç yıldır zenginleştiriyorum. Toprağı tutsunlar, üst tabaka zenginleşsin, biraz yaprak dökülsün, toprağa organik madde karışsın diye ve sürekli malçlama yapıyorum. E sonunda artık bazı attığım tohumlar yeşermeye başladı. üç yılın sonunda. Bakın üç yıldır düzenli olarak yabani ot tohumlarını bırakıyorum ve toprak kabul etmiyor. Tohum o kadar besin yoksunu ve ortamı o kadar uygunsuz buluyor ki çimlenmemeyi seçiyor. Bu sene artık birkaç türün sonbaharda, baharda bile değil, sonbaharda yabani otların arasında çimlendiğini gördükten sonra süreci bir kademe daha ilerletebileceğimi düşündüm ve bu yüzden bu çalışmaya başladım. Bunlar küçük teraslamalar. Su kanalları açıyorum şu an. Toprakta suyun dinlenebileceği. Bakın fark ettiyseniz asla kazıp yarmıyorum. Sadece küçük kanallar açıyorum. Toprağı zedelemeden, biriken o organik maddeyi tamamen aşağı çekmeden kayaları, büyük kayaları çıkarıyorum. Onları da hemen çıkarıp zaten kazdığım yerlere geri koyacağım. Alandan asla uzaklaştırmıyorum. Mümkün olduğunca her şeyi burada tutacağım yine. Ve sonrasında üzerine az bir miktar kompost bırakıp onun da üzerini malçla tekrar kapatacağım hemen. Toprak hiç güneşle, ultraviyole ışınlarla tamamen ya da havayla temas etmeyecek, kurumayacak. Çünkü oradaki mikro yaşam benim için çok önemli. Hemen malçla kapatacağım ve sonrasında hemen tekrar tohumlama yapacağım. Çünkü doğa boşluk sevmez. O boşluğu elimle oluşturup orada tekrar bir olumsuzluk oluşturmamak için hemen boşlukları da dolduracağım. Sonbahar ekimlerini azot tutuculardan seçiyorum. Bu benim için çok önemli. Onlar orada hem yeşil gübre olacaklar, hem azot fikse edecekler, hem de organik maddece toprağı da kökleriyle zenginleştirmiş olacaklar. Baharda en son çok güzel bir şekilde buranın hayalimdeki gibi olursa, bilmiyorum yine toprak kabul etmeyebilir, kır çiçekleriyle dolu olduğunu düşünüyorum. Envai çeşit kır çiçeği olsun istiyorum. Bu köşeden başlayarak yavaş yavaş her yere yayılarak, bahçemizin her tarafını doldurarak yabani kır çiçekleri, arılar, kelebekler, kuşlar hepsi bayram etsin istiyorum. O yüzden bu alanda çalışıyorum. İnşallah, inşallah hep birlikte o süreci görme şansımız olur. Ama bu noktaya gelmiş olması bile benim için gerçekten çok mutluluk verici.
Buradan sonrası artık daha kolay ilerleyecek. Çünkü artık keyifli zamanları da başlayacak. Çalıştığımız o üç yılın sonunda artık sanki bugün çalışmışız, bugün sonucunu almışız gibi keyif de vermeye başlayacak. Hani üç yıldır emek veriyoruz biz buraya, ya niye hiçbir şey olmuyor hissinden öte artık yaşasın be, oh be, bak ne güzel kelebekler geldi, ne güzel arılar geldi, gördün mü ya, bak kuşlar ne güzel cıvıldadı etrafında aşamasına daha da ilerleyerek biraz daha yaklaşıyoruz. Ben inşallah diyorum on sene sonunda artık hiç çalışmamıza gerek kalmadan bütün tohumlar kendileri dökülerek, toprak iyileşerek, her şey bahçede kendiliğinden ilerleyecek. Hep birlikte inşallah o günleri de görürüz. Ama bu muazzam bir süreç benim için ve tanıklık etmeniz de çok önemli. Burası bizim yeni kır bahçemiz olacak. Yabani kır çiçekleriyle dolu. Ne güzel değil mi? Hayali anlatmak bile çok heyecan verici. Çok yoruldum, bayağı ter döktüm sabahtan beri ama çok güzel oldu. Göstereyim mi? Çok güzel oldu. İşte çok tatlı. Oh, çok yoruldum ama çok hoşuma gitti sonuç. En uca kadar inebildim. Şöyle en yukarıya kadar buranın teraslaması tamam. Tam üç yıldır burayı böyle görmeyi hayal ediyorum. Tam üç yıldır. Ah, nefes alamıyorum ama nefesimi son lokmasına kadar kullanıp bitirdim bugün şimdi. Yağmur gelmeden hazırlayacağım. Bu arada hava da çok güzelleşti şansımdan. Şimdi üstlerine bir de malç sereceğim. Çok daha iyi olacak. Muhteşem oldu. Aynı şeyi bu tarafa da uygulayacağım. Zamanla. Bu hafta bitirebilir miyim bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Acayip sevdim. Çok mutluyum. <laughs> Burası baştan aşağı kır çiçekleri olacak. Kelebekler gelecekler. Of, tırtıllar için özel yemekler dikeceğim buraya. Fideden. Tırtılların yemeği sevdiği sebzelerden. Onlar için özel burada köşelerde bahçecikler olacak.
Ama çok güzel oldu ya. <laughs> Aa, çok mutluyum. Çok güzel oldu gerçekten. Çok hoşuma gitti. Ama bittim. Birazcık dinlenmeyi hak ettim. Sonrasında Allah kerim. Bugün umarım bitirebilirim malçlamayı da. Ay çok mutluyum. Tam iki haftadır bu alanla uğraşıyorum. O kadar çok emek verdim. O kadar çok yoruldum ki. Ama sonunda tamamladım galiba. Şimdi göstereceğim. Çok tatlı oldu bence. Ah, çevirememişim. Bende kalmıştı. Nereden alsam şöyle daha şey görünür. Bakayım şöyle mi yapayım? Hop. <laughs> Şöyle yapsam olur mu? Olmadı. Nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Alan geniş ve yukarıya doğru bayağı yokuş. Yukarıdan mı gösteririm en kolay? Şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Şöyle bakalım. <laughs> Buradan başlıyor, böyle teraslar yaptım. Bunlar hepsi yabani otlar için. Yabani kır çiçekleri yetiştireceğiz burada. Çift taraflı. Çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Böyle buradan devam ediyor. Böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ay çok güzel oldu. Kuşlar da kelebekler de bayılacaklar. Burası kuşlar ve kelebekler için özel. Yan bahçe hazırladım onlara. Bunun hazırlığını ben üç senedir yapıyorum. Sonunda toprak artık bunu yapabilecek kıvama geldi. Orada bir tane kaparim var. O da çok güzel oldu tohumdan. Burada da yabaniler olacak yine. Aşağıya doğru bu kapari sayısı da artacak. Burada ah yoruldum. Çok güzel kelebek çiçekleri olacak. Kuşlar için yemişler olacak. Yavaş yavaş hepsini tamamlayacağız. Şöyle yukarıya çıktım. Şimdi aşağıyı şöyle göstereyim mi? Ay buradan daha güzel görünüyormuş. Ah çok yoruldum. Ama bitti. Ama tamamlandı. <laughs> Çok mutluluk verici gerçekten. Çok hoşuma gitti. Çok çalıştım. Umarım hayal ettiğim bir şeye dönüşür. Hayal ettiğim şeye dönüşürse hep birlikte keyifli keyifli çiçekleri, kuşları, kelebekleri izleyeceğiz bu alanda. Şuraya da kendime küçük bir tane tahtçık koydum. Şurada da üstü ıslanmaması gereken eşyalarımız var. Onların üstüne branda çektik ama onları henüz taşıyamadık. Onları oradan kalkınca oraya da bir düzenleme yapacağım. Buraya da kendime küçük bir taht koydum. <laughs> Burada çiçekler açtığı zaman oturup oradan onları izleyeceğim. Kelebekler orada uçuşurken. Baktım orada öyle bir boşluk var. Ben de onu değerlendireyim dedim. Bu erik ağacımızı köstebek kuruttu.
<sighs> Ben de onu hemen kesmeye kıyamadım. Ne yapsam diye bilmiyorum. Dibinden sürgün falan verir mi acaba diye. Oradan söküp atamadım. Bakalım düşüneceğiz oraya. Ama ben olmazsa başka bir erik artık bulacağız. Bu erikçik de onun tozlayanıydı. <laughs> O da öyle kaldı gariban. Sonra o da dip sürgünleri falan vermeye başladı. Dip sürgünleri temizlenecek baharda. Ayvamızdan ayva reçeli yaptık. Şurada ayvamız var. Ayva reçeli yaptık bu sene. Çok güzel bir reçelimiz oldu. Konu dağıldı. Nereye geldik? <laughs> Bakın size bir şey göstereyim buraya gelmişken. Şimdi hazır konu dağılmışken biraz daha dağıtayım. Şurada arada aloe veralar var. Onu görebilir misiniz? Şöyle gidersem görürüz. Şöyle gideyim kaymadan. Bak şurada bu aloe veralar var. Bu aloe veralar bir marketin kasasının yanında bizim geziye gittiğimiz bir yerde. Nerede onu da söyleyeyim. Adana'da Aladağlar var. Duymuşsunuzdur. Derler ki Aladağlardan serin bu adam diye. Yani öyle bir şey vardır, söz vardır. İşte o Aladağlar'da biz bir markete girdik. O markette de kasanın kenarına böyle iki tane saksıda aloe verayı atmışlar. Toprağa kalmamış, yan devrilmiş falan. Ben kıyamadım. Çok üzüldüm onlara. Soner'e dedim ki bunları alalım mı? Dedi ki ölür üzülürsün. Ben dedim bahçede onlara bir yer bulurum. Sonra bunun üstünden tabii bahar bir de yaz geçti. Bunlarda hiç yaşam belirtisi olmadı. Ben bunları üçe böldüm. Her saksıyı. Sonra onları belirli köşelere küçük küçük koydum. Burada da iki parçası var. Bakın diğerini de göstereyim mi? O da burada. Bu arada böyle onları yabani otların aralarına sakladım. Bakın bu da bebek vermiş. Burada küçük bebekçiği olmuş. Bunları yabani otların aralarına sakladım. Dedim ki burada dedim yaşayın siz. Sonra eğer orada yaşamaya devam ederseniz ben size güzel bakarım. Ama dedim önce hayata tutunmanız lazım. Yaz ve bahar geçti. Hiç ses çıkartmadılar. Aziz Allah. Sonra şimdi sonbaharda yeşerdiler. Benim çok hoşuma gidiyor bu. Güzel güzel bebekçikleri de var. Bir sürü aloe veram oldu. Bak bakalım, yürü de gel yoldan. Oh yoruldum. Bak bakalım ne yapmışım, fark edebilecek misin?
Sarı bir şeyler var galiba, kırmızı.
Oy, o neydi? Buraya bir şey koymuşsun. Ne için?
Oturmak için.
Başka bir şey göremedim.
Etrafında da kelebekler uçuşuyor. Aşağıdan bak bakalım nasıl olmuş.
Siyah şeyler kadife mi? Siyah yapraklı.
Evet.
Böyle kadife mi olur?
Sonbaharda kızarıyor onların yaprakları.
Bunu patlattım şimdi.
Nasıl olmuş?
Güzel.
Beğendin mi?
Hı hı. Nereden geçiliyor oraya?
Aradan.
Burada.
A bak P J geçiyor ya. P J'nin geçtiği ara oranın patikası.
Bir de orada otlar var. Sonra nasıl?
Yanlarında açıklık var onların.
Nerede?
Ara tam ara ha. Evet.
Bu otları da alacaksın herhalde, değil mi?
Budanacak o.
Sağlam mı?
Sağlam.
Yere çökmesin de bir anda.
Nasıl?
Güzel de yorumlu. Hey, çık oradan. Belki sadece tohum var.
Hadi gel.
Ne?
Gidelim çıkalım, çok güneş sıcak. Konuşamadım. <laughs> Konuşamadım.
Burası serin.
Orası serindir. Onun için orayı seçtim zaten. Ne çok kelebek uçtu.
Aslında şunun arkası da güzel. Şunun yanı da güzelmiş de orada bir kamyonet var. Burası iyiymiş ya. Ama şuradan bacağını uzatamıyorsun. <laughs>
Hadi gel.
Biliyor muyuz derim.
Aradan geçebilirsin bak o şeyden. Ha, oradan.
Buradan dedim zaten.
Hadi gel gidelim. Ne güzel oldu.
Anne bak, bahçede böyle bir taş buldum.
Nasıl?
Kırmızı beyaz.
O mermerin parçası işte şeyin. Ee, Atatürk'ün mozelesine koyulan kırmızı mermerin. Bademcim orada mı yatacaksın? Hı? Geçmeyelim mi? <laughs>
Yanından geçebiliriz.
Geçeceğiz mecbur zaten. Ne güzel oldu bahçemiz böyle sonbaharda, çiçekler çiçekler her yerde.
Kadifeler de solmuş.
E yavaş yavaş artık geçiyor tabii zamanları.
Yarın
Mocuk! <laughs> Sen de mi yola yattın?
yarın daha da çok solmuş olurlar. Nasıl olacak? Neyse, aralarında birkaç tane Güzel yalnız. Anne bir tek kadife mi götüreceğim?
Neye?
Şunlardan da alsam olur mu? Şu pembelerden.
Zinniya mı?
Hı hı.
Bakarız.
Bir tek kadife almak istemedim de gül de var.
Bakarız.
Bir de şu pembeleri beğendim.
Ha, öğretmenin için mi diyorsun?
Aha.
Tamam, bakarız.
Anne ne yapıyor mocuk orada?
Mocuk ne yapıyorsun orada? Wow, wow. Nasıl da biliyorsun sana söylediğimizi? <laughs> Herkes peşimizde dolaşıyor. Ne yapacaklar? Bir şey yiyecek miyiz diye bakıyorlar.
Anne buraya benim düş... Aa, sen mi yaptın yenisini?
<laughs> Baban eklemiş. Bakın bakayım bana, ne güzel gözüktünüz öyle. Mocuk.
Kim, ben mi?
Mojo'yla sen. <laughs>
Anne biberleri ne için buraya çektim, ben düşmeyeyim diye yapıldı ya onlar.
Tamam işte orayı kapatıyor baban kendisi. Baban çekmiş onları.
Ha.
Sen düşme oraya diye orayı kapatıyor. Onları yapıyor.
Şuradan
Ne?
oradan aşağı uçarsam
Yavaş yavaş kapatıyor işte.
şurayı da kapatacak mı?
Aha.
Oradaki merdiven gibi olacak yani.
Bilmem. Babam bir şeyler planlıyor, bilmiyorum. Koş bakalım yukarı fittik sen de. Hadi. Hadi koş. Yukarı. Koş yuvana. Koş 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 koş. Koş koş koş. <laughs> Niye çıkmıyorsun? Koşsana.
Dedim sana kaç diye.
Köfte. Bittik koş. Güneşte kaldık koş. <laughs>